Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün ben Osmanlı saraylarından gelen soğanlamayı yapıyorum. Ve gelin hep birlikte yapalım. Önce 4 tane soğanı soydum ben, hazırladım. Bunları şöyle arka kısmını, ön kısmını, şu kısımlarını alalım. Ve böyle ikiye keselim. Ve bu şekilde doğrayalım. Uzun uzun. Tabii ki küp küp de yemeklik olarak da doğrayabilirsiniz. Ama bunun şekil olarak bu daha güzel oluyor bu şekilde. Şu şekilde. Evet. Ben diğerlerini de doğrayayım. Tekrar görüşürüz. Evet. Son soğanımı da doğruyorum. Osmanlı Sarayı'ndan gelme soğanlama. Tabii soğan muhlası da deniyormuş. Evet, bitti ama soğan çok acıymış. Gözüm yandı vallahi. Şimdi pişirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bu biraz ısınsın. Şimdi soğanlarımı döküyorum içine. Önce kapağını kapatmıyoruz. Tavamızın kapak kapatmadan birazcık kavuralım. Çünkü o zaman suyu sulanıyor ve sanki haşlama soğan gibi oluyor. Bu şekilde birazcık kavuralım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Biraz daha bakın. Soğanlar kavruldukça nasıl azalıyor.
Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bakın kavruldu biraz. Şimdi yarım yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Şöyle birazcık kavrulsun salça. Sonra karıştırayım. Şimdi karıştıralım. Şimdi tuz atayım birazcık. Bir çay kaşığı kadar tuz attım. Biraz toz biber atıyorum. Yarım çay kaşığı karabiber atıyorum. Tabii siz baharatını kendi ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İster çok atarsınız, isterseniz az atarsınız baharatları. Biz ne çok acı ne de baharatsız seviyoruz. Orta. Şimdi bu birazcık daha kavrulsun. Şimdi kapatayım kapağını. Evet arkadaşlar. Bakalım. Evet. Böyle çok güzel olmuş. 3 tane yumurta. Birazcık çırpayım. Şu şekilde dökeyim.
Evet. Şimdi kapağını kapatayım. Pişsin. Evet arkadaşlar. Soğanlamamız hazır. Ocağımızın altını kapatalım. Evet. Bakın çok güzel oldu. Bize afiyet olsun. Siz yaparsanız size de afiyet olsun. Gerçekten kahvaltılarda çok mükemmel bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.